Herkese merhabalar. İkizler Burcu'nun falına bakacağım. İkizler Burcu, evet birisiyle bir mücadele halinde ama duygusal bir mücadele halinde sanki. Yani bitmek isteyen bir şey var ama bitemiyor. O, duygusal bir bağlılık var. Burada sanırım özel hayatla alakalı bir şey olsa gerek. Özel hayatla ilgili bir çalkantılı bir durum var. O yüzden kendini iş hayatına da veremiyor şu dönemde özellikle. Anlaşması gereken, konuşması gereken durumlar var ama biraz sesler yükselmiş. Sanki gerilecek. Özel hayatıyla ilgili biraz dikkat etmesi gerekiyor özellikle bu dönemde. Yol ayrımı var ama bu yollar kapanmış. Şu an beklemede gibi konuşuluyor, tartışılıyor, fikir alışverişleri yapılıyor. Biraz ayrılıyor, biraz birleşiyor. Bir çalkantılı bir durum var. Sözler, laflar, konuşmalar, araya giren insanlar, oldukça duygusal ve gergin bir durum gibi görünüyor. Kökten gelen bir sıkıntı var sanki. Sonradan gün yüzüne çıkan, sanki her şey bastırılmış. Şimdi şimdi bazı şeyler konuşuluyor ve kopma noktasına gelmiş gibi görünüyor. Ama sanki bir taraf daha baskın gibi, daha fazla konuşuyor gibi, bu konuda daha fazla sıkıntı yaşamış gibi görünüyor. Bununla alakalı bir süreç başlamış. Ne kadar zaman sürer? Bu tamamen sizinle alakalı, kendi özel durumunuzla alakalı. Özel hayatı bu durumda demek ki bu dönemde bir dikkat ediyoruz. Biraz daha mantıklı davranıyoruz. Aşırı duygusal davranmadan, hararet yapmadan, sinirlerimizi kontrol ederek, çok fazla dışarıdaki o çatlak seslere kulak vermeden tamamen kendi içimizde halletmemiz gereken bir durum söz konusu gibi. Dışarıdan gelen yorumlar ve etki sizi olumsuz yönde etkileyecek. Kendiniz vermeniz gereken bir takım şeyler var, kararlar var. İş hayatıyla ilgili bazı şeyleri askıya almış gibisiniz. Şu anda fazla o tarafa bakamıyorsunuz. Çünkü o tarafta zamanında yaşadığınız bazı sıkıntılar var iş hayatıyla alakalı. Onları bir beklemeye almışsınız. Şimdi şu anda gündemde özel hayatınız var Sayın İkizler Burcu. Biraz ne yapıyoruz? Daha mantıklı düşünüyoruz. İhmal ettiğimiz özel hayatı daha önce de uyarmıştım size. İhmal ettiğimiz özel hayat şu anda çatlaklarla gün yüzüne çıkıyor ve ilgilenmediğiniz, çok önemsemediğiniz bir özel hayat şu anda size sıkıntı yaratmaya başlamış. Bununla alakalı dediğim gibi daha sakin, daha olgun davranmanız gerekiyor. Alttan almanız gerekiyor. Çünkü sizin de bu konuda bazı eksikleriniz, ihmalkarlıklarınız olmuş gibi görünüyor. Sıkıntılar geldiği gibi gidecek ama birazcık sanki sizi huzursuz ediyor bu dönemde.
Karamsarlık var gördüğünüz gibi. Kalbiniz çok kırılmış ve anlaşılmadığınızı düşünüyorsunuz. Biraz bekleyeceksiniz sanki. Birazcık yapıcı olmaya çalışacaksınız. Biraz daha olgun ve dediğim gibi ayakları yere basacaksınız. Bu dönemde bu kadar her şeyi bir anda pat diye kestirip atarsanız ileride büyük pişmanlıklar yaşayabilirsiniz. Biraz daha olgun, daha anlayışlı, hoşgörülü davranarak bu olayın sanki üstesinden gelebilirmişsiniz gibi görünüyor. Ama karşınızdaki kişi de kolay bir kişi değil. Eğer özel hayatla ilgili sıkıntılar yaşanıyorsa lütfen biraz daha sakin olalım diyoruz bu dönemde. Falınız tamamen özel hayata odaklı çıkmış. Çünkü yaşadığınız sıkıntılar tamamen bununla alakalı. Umarım her şey yoluna girer. Ve bu süreç birazcık sürecek gibi. Umarım her şey yoluna girer. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.